Hazır mıyız arkadaşlar? Basın toplantımıza hoş geldiniz. Hocamızdan genel bir değerlendirme rica edelim. Sonrasında soru cevap kısmına geçebiliriz.
İyi akşamlar. Konferans Ligi'nin ilk maçını Brugge'ün deplasmanda oynadı. Kendi sahası, seyircisi önünde. İyi bir takım, dün de söylemiştik. İyi bir takımla oynadık. Hücum zenginliği daha fazla olan bu takıma karşı önde baskı yaparak durdurmaya çalıştık. Üçüncü bölge, ikinci bölgede ama bizi hep kendi sahamıza hapsetmeye çalıştılar. Kanatlardan getirdik ataklarda gole gitmeye çalıştılar. Zaman zaman bunda başarılı olduk. İlk yarının 15-20 dakikasında sahamızda daha fazla, özellikle ilk başlangıçta korner sayısı da fazla oldukça oldu ki bu duran topları da iyi kullanan bir takım hücumda. Bu dönemi atlattıktan sonra ilk yarının ortasından sonra oyuna ortak olduk. İkinci yarı başında yine aynı şeyi yapmaya çalıştılar. Oyunu taşıdığımız dönem içerisinde en azından burada beraberlikle ayrılıp kendi sahamıza döndüğümüzde bir avantaj yakalayalım. Çünkü grubun en güçlü takımlarından bir tanesi rakibimiz olacak bir takım olarak gördük. Yediğimiz gol sonrası da değişikliklerle gol yakaladık. Gergin bir maç oldu. Zor bir maç oldu. Oyun olarak bizden üstün oynamalarına rağmen biz de beraberlik alarak hedefimize ulaşmış olduk.
Welkom allemaal. Het was een goede wedstrijd. We hebben goed tegen een hele goede team gespeeld die best wel goed offensief en veel attacks hadden. We hebben proberen in ons helft goed te laten stoppen. De eerste helft na 15 minuten zagen we best wel veel corners. Maar we hebben gewoon hier een goede gelijkspel eruit gehaald. Het was een hele sterke team en we hebben best wel goed tegen kunnen voetballen.
Buyurun.
Emre Doğan, Anadolu Ajansı. Hocam, Mert Günok'un özellikle ikinci yarıda kritik kurtarışları var. Bir puanda belki de başrol oynadı. İlk sorum onunla ilgili olacak. İkinci de Cenk Tosun bu sezon ilk golünü kaydetti. Bir sakatlığı vardı. Yeni yeni oynamaya başlıyor. O da Beşiktaş'ın Avrupa'da en çok gol atan oyuncuları sıralamasında ikinci sırayı aldı. 12. golünü kaydetti. Neler söyleyeceksiniz? Teşekkür ederim.
Tabii savunmada kaldığımız dönem için özellikle ikinci yarıda kanatlardan getirdiği ataklarda ki ortada Vanaken'i tutmak için ve orta sahayı kontrol etmek için Ege'yi düşündük ve Ege de gayet başarılıydı. Ama bir pozisyonda kaçırdı onu. Onda da golü yedik. Çünkü o da akıllı, tecrübeli bir oyuncu. Etkili ataklar yapıyor. Forveti, santrforu destekliyor. Böyle pozisyonda kanatlardan gelen ataklarda da pozisyon ürettiler. Mert zaman zaman ortaya çıktı. Başarılı oynadı.
Cenk de uzun zamandan sonra onun da buna ihtiyacı vardı. Geçen maç oyun başında başlamıştık. Dışarı almıştık. Şimdi oyuna süre az da olsa çok daha katkı yaptı. İştahlıydı. Bütün oyuncular iştahlıydı, iyi niyetliydi. Bu benim için önemli. Diğerleri düzeltilebilecek şeyi ki bizim uzun zamandır ilk defa dün de söylemiştim. Biz rakibin bize üstün olarak oynadığı maç yok ama bugün itibariyle rakip bize üstündü. Biz de biraz savunmada kalmayı tercih etmek zorunda kaldık.
Ik had tweetal vragen. De eerste ging over de keeper, Mert Günok. Hij heeft best wel de hoofdrol gespeeld. En over Cenk Tosun. Het was zijn eerste doelpunt na een blessureperiode. We hebben de tweede helft was een aangenaam voetbal. En we hebben eigenlijk goede spelers gehad die slim speelden tegen Van Aken. Van Aken hadden we één keer losgelaten en toen kwam het doelpunt uiteindelijk. En als we kijken naar Cenk, hij heeft gewoon goed gespeeld en hij had het ook nodig. Alle spelers hadden hun wil gedragen. Het was een hele goede wedstrijd.
Cengiz Malgır.
Hocam şunu soracağım. Savunmada ilk defa Bailey ve Amartey'e şans verdiniz. Performansını nasıl buldunuz? Bir de Demir Ege'yi soracağım. Demir Ege de ilk defa oynadı ve iyi bir performans gösterdiğini düşünüyorum. Neler söyleyeceksiniz?
Ya tabii takımın tamamına bakarsak sezon başında hazırlık dönemi geçiren oyuncuları, daha sonradan gelen oyuncularımız var, sakatlıktan gelen oyuncularımızda bir dalgalanma geçirdiğimiz bir gerçek yani. Bu da normal bir şey. Çünkü bunları oyuncuların performansları yukarı çıkarıp takım uyum içerisinde oynatmaya çalışıyoruz. Demin Cenk örneğini verdiğim gibi. Demir Ege de sezon başından beri hiç zaman zaman oyuna koyuyoruz. Kendine güveni var. Olumlu olduğunu düşünüyorum, iyi oynadığını düşünüyorum. Stoperlerimiz de iyiydi ama biri sakatlıktan döndü. Ufak bir rahatsızlığı vardı daha önce, Trabzon'a gitmeden önce Daniel Amartey'nin. Eric Bailly de yorgunluktan, yani tam işte hem müsabaka hem fiziksel olarak tam değil ama başarılı buluyorum, yani olumluydular.
Ik had een vraag over Eric Bailly en Demir Ege. Die hebben best wel goed gespeeld. De coach geeft aan dat, ja, dat klopt. We hebben de spelers, alle spelers hebben goed hun best gedaan. En natuurlijk waren er geblesseerde voetballers tussen en ook voetballers die later bij zijn gekomen. Zoals ik aangeef van, ja, zij hebben allemaal hun uiterste best gedaan.
Başka sorusu olan var mı? Çevirir misiniz? Başka sorusu olan.
Hebben nog andere journalisten een vraag? Toevallig?
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Umarım güzel bir sonuçla Beşiktaş buradan ayrılır. Bizler hızlı, umarım mutlu bir şekilde döneriz arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Jan Breydel Stadı'ndan mutlu akşamlar değerli izleyenler. Beşiktaş UEFA Avrupa Konferans Ligi'ndeki Ama hoca gördü.